Konya Asayiş Şube Müdürlüğü ekiplerince Covid on dokuz önlemleri kapsamında sokağa çıkma kısıtlaması denetimlerinde bir iş yerinde kumar oynandığı tespit edildi. İş yerinde bulunan suç unsurlarına bir adet tombala makinasıyla bir adet kameraya el konuldu. İş yerinde bulunan yirmi yedi şahsa sokağa çıkma yasağı ve sosyal mesafeden işlem yapıldı. İş yeri sorumlusu hakkında gerekli adli işlemler yapılarak iş yeri mühürlendi. Alkollü eğlence mekanının faaliyette olduğu tespit edilen iş yerlerinde bulunan özellikle yüz yetmiş altı şahsa sokağa çıkma yasağı ve sosyal mesafeyi ihlalden, on beş şahsa kimlik bildiriminde bulunmamaktan, üç iş yerine tütün tüketimine izin vermekten gerekli tutanaklar tanzim edildi. İş yeri sorumluları hakkında gerekli adli işlemler yapılarak iş yerleri faaliyetten men edildi.